Merhaba arkadaşlar. Bu videoyu yani like atmasanız, beğenmeseniz, abone olmasanız da olur. Çünkü sadece Burno'yu tanıtmak amaçlı çekiyorum bu videoyu. Ee, adı Burno. Soyadı Özçoban. Göbek adı Noel Baba arkadaşlar. Neden Noel Baba? Çünkü e, biliyorsunuz şu an yılbaşına yaklaşık yirmi iki yirmi üç gün kaldı. E, biz de bunu Noel Baba diye aldık. Ama Noel Baba değilmiş. Öyle bir şey çıktı. Şimdi e, bunu tanıttım arkadaşlar. Şimdi ben şey yapacağım. Başka diğer başka şeyler de var. Onları tanıtacağım. Bu arada arkadaşlar bir tanesi yok. Bir tanesi şu an ablamla birlikte İstanbul'da. Biz İzmir'deyiz arkadaşlar bu arada. Görüşürüz arkadaşlar. Şimdi hemen geleceğim ben. O sırada siz Burno ile konuşun. Bir dakika. Şöyle. Şöyle yapalım arkadaşlar. Burno ile konuşun arkadaşlar siz. Ben de Burno'nun kardeşlerini getiriyorum. Bu arada bunların yılbaşıyla bir alak alakası yok. Alakası bir alakası yok yılbaşıyla. Ama yine de göstereyim dedim. Hemen geliyorum. Siz Burno ile konuşun. Geldim arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Geldim. Şimdi Burno'nun kardeşleri bayağı bir var. on yirmi tane var. Ama ben, ben ne şimdi on yirmi tane var ama ben iki tane Burno'nun yanında iki tanesini göstereceğim. Bu Furby arkadaşlar. Zaten orijinal adı Furby bunun.
Bu da arkadaşlar Luptido. Bunu da e, çizgi filmden esinlenerek koyduk adını. Bir de Ayıcık Bomba, onun fotoğrafı vardı. Biraz onu başka videoda gösteririm artık. Ee, onu da inşallah göstereceğim. Ama yani taşıyamadığım için, hepsini aynı anda taşıyamadığım için şu anlık bu kadarını getirebildim. Ayıcık Bombo'yu falan da göstereceğim. Stitch de var. Da bayağı bir var. Bugünlük bu kadar da arkadaşlar. Görüşürüz. Bir dakika. Dur, Burno kapatsın. Hatta herkes görüşürüz desin, ondan sonra kapatalım. Furby'nin eli yok, kulağıyla görüşürüz diyecek. Görüşürüz. Bunun eli var. Görüşürüz. Görüşürüz. Bu kadar da arkadaşlar. İsterseniz abone abone olabilirsiniz. Bye bye.